Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncuları Afra Saraçoğlu'ndan ve Mert Ramazan Demir'den muhteşem fotoğraflar geldi arkadaşlar. Bu güzel görüntüleri sizlere aktarmak için geldim. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu hayranlarını kanalıma bekliyorum. Güzel paylaşımlarımız olacak dizi çiftimizden arkadaşlar. Muhteşem görüntülerden sizler de anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak. Güzel spoil bilgilerimiz gelecek arkadaşlar. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorum kısmına da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.